Oyun Pros'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta elmas nasıl yapılır onu göstereceğim size arkadaşlar. Minecraft önceden çekecektim aslında arkadaşlar, bir sorun oldu. Minecraft çekemedim. Minecraft'ta bir sıkıntılar oldu. Bugün Minecraft'ta elmas bulma nasıl yapılır onu göstereceğim şimdi arkadaşlar. Başlayalım hatta. Böyle L şeklinde bize bir şey kazıyoruz arkadaşlar. Böyle ineceğiz arkadaşlar. Sola doğru. Bu şekil. Böyle sola döne döne yapacağız işimizi arkadaşlar. Yani aynı yerde dönüp duruyoruz. Bu yöntem bayağı bir iyi arkadaşlar. Hem altımızı kazmış olmuyoruz hem üstümüzü lav dökülme tehlikesinden kurtulmuş oluyoruz. Elmas bulma taktiği arkadaşlar bu. Böyle 12. katmana kadar ineceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle iniyoruz. 12. katmana kadar arkadaşlar. Buraları da kazalım. Buraya torç koyalım. Evet arkadaşlar. Demir buldum.
Devam edelim 12. katmana kadar. Evet arkadaşlar. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Buraya kırdık yanlışlıkla. Kanalıma abone olup like atarsanız bu tür videoların devamı gelir arkadaşlar. Yorum bırakmayı da unutmayınız aşağı arkadaşlar. 24, 23. katmandayız. 22'ye geçtik. Torç koyalım. Ne oluyor? Ha? Az kaldı arkadaşlar. Nereden? Buradan mı kazıyık? Şuradan. Aa, kazma kırıldı. Demir kazmamız var. Bununla idare ederiz şimdilik. Lan. Şöyle altımıza koyalım. 15. katman. Elmas 12. katmanda çıkıyor arkadaşlar. Bu şekil iniyoruz. Siz de deneyin, bu şekil iyi bence. Ve 12. katmandayız. Şimdi arkadaşlar bir tane oda oluşturacağız. Tamam.
Aha, altın bulduk. Elmas da buluruz arkadaşlar %100. Evet arkadaşlar. Odayı oluşturdum, böyle kocaman bir tane oda. Şimdi arkadaşlar bu arada bir tane daha demir kazma yaptım. Kazmam kırılmak üzere. Şimdi her yerden böyle gideceğiz arkadaşlar. Elmas bulmaya savaşacağız. Her yerden böyle dümdüz gideceğiz ki elmas bulacağız arkadaşlar. Bakalım bulabilecek miyiz? Ve kırıldı kazmamız. Şuraya da torç koyalım. Burada hep gravel olmuş ya. Allah, elmastan başka her şeyi bulduk. Bu arada redstone da buldum arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma abone olup like atarsanız bu tür videoların devamı gelir. Bakalım elmas çıkacak mı arkadaşlar? Emme de gravel varmış ya. Tamam, çıkalım buradan. Şimdi bu daha kazacağız ama arkadaşlar bir boşluk bırakıp değil, iki boşluk bırakıp kazalım. Çünkü buradan diyelim kazarsak böyle bu ortadaki şeyi buradan da görebiliyoruz yani. Bizden gerek yok. Direkt buradan kazalım. Bakalım buradan çıkacak mı elmas? Abi çıkmazsa sinirim bozulacak ya. Bu ne abi, her yer gravel. Arasam çıkmaz vallahi.
Bir şey bulduk. Demir mi? Demir bulduk arkadaşlar. Alalım hemen. Bitti gravel, sonunda daha çıkmazsa. Yine çıktı ya. Ay şu an ağzıma tüküreyim. Tamam. Kaz bakalım. Nerede bulacağız elması? Ha, redstone bulduk. Düzeni bozmayalım diye kapatıyorum arkadaşlar buraları. İşimize devam edelim. De elması nerede bulacağız acaba? Tamam ya, buradan da bulamadık. Gidelim. Aha, tavanda demir var. Vallahi dediğim gibi elmastan başka her şeyi bulduk. Çok da tehlikeli bir şey yapıyorum şu an aslında. Tavandan lav dökülürse var ya. Tamam, aldık. Arkadaşlar. Elması bulduk. Abi 12. katmanda elması bulduk. Redstone da var arkasında. Bir bu ne? Kaç tane var diye bakıyorum arkadaşlar. Hem de hiç uğraşmadık. Kaç tane var abi? Arkadaşlar bakın, hiç uğraşmadık. İki yer kazdık. İkinci yerde bulduk elması be. Hem de oraya bakmasaydım var ya, ben orayı nasıl görmedim giderken. Çıkıp gidiyordum ha. Şu redstone'ları bir alalım şuradan. Abi bayağı da var.
Bakalım. Şu birinci elmas, ikinci elmas, üçüncü elmas, 4, 5, hala var. Ve 6. 6 tane elmas bulduk. 6 elmas. Gördünüz arkadaşlar. 12. katmanda bu uygulamayı yaparak elması buldum. Siz de bu uygulamayı yaparak elması bulabilirsiniz. O yüzden bu uygulamayı kesinlikle deneyin. Ve arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıdan da yorum bırakmayı unutmayın. Hepinize.